Bak canım kardeşim, sen de böyle bir kuyruk animasyonu yapmak istiyorsan Bezier Curve ile kuyruk yapmak çok basit. Shift ile Bezier Curve'ünü ekliyorsun ve kuyruk şeklini veriyorsun. Bir tane silindir ekliyorsun. Silindirene de iki tane modifier atman gerekiyor. Birincisi Array, ikincisi Curve. Array'in özellikleri şu şekilde: Fix Cont yerine Fit Curve yapıyorsun ve curve'ünü seçiyorsun. X'ini 0 yapıyorsun, Z'ni 1 yapıyorsun ve Merge'ü tıklıyorsun. Curve'e geliyorsun, curve'ünü seçiyorsun aynı şekilde. Z aksı yapıyorsun bunu da ve bu şekilde basic bir kuyruğun olmuş oluyor. Yukarıdan Bezier Curve'ünü seçiyorsun. Edit moduna geliyorsun. Sondaki noktasını seçip Alt S ile birlikte biraz inceltiyorsun. Edit modundan çıkıp kuyruğunu seçiyorsun. Edit moduna tekrar girip kuyruğuna şekil vermeye başlıyorsun. Kuyruğun ucuna sivrilti eklemek için ise bir tane Shift A ile birlikte cone ekliyorsun sahnene. Cone'unu küçültüyorsun. Edit moda geçiyorsun. Alt face'ini seçiyorsun. Insert ile birlikte bunu inceltiyorsun ve Extrude ile biraz uzatıyorsun. CTRL A ile apply'lamayı unutma, yoksa işe yaramaz. Kuyruğunu seçip Array modifier'ına geri gelip Caps'ten End'i seçiyorsun ve cone'una tıklıyorsun. Bu şekilde kuyruğun olmuş oluyor.